Bundan kızımız kim? Hadi ben de kalsın. İyi tamam kalsın. Bu sefer kaç yıl bekleyeceksin? Valla ne kadar olursa artık gelişine bakacağız. <laughs> Hay Allah ya. Ama öyle platonik aşk olmaz ki yani insanın içini kemirir. Yok ben öyle seviyorum. Hesapsız, kitapsız, Gül. beklentisiz. Böyle küçük şeylerden mutlu oluyorsun böyle olunca. Bir gülse mesela, acaba bana mı güldü O ihtimali bile seviyorsun. Hem uzaktan sevmek iyidir. Pişmanlık yok. Hayal kırıklığı yok. Ayrılık yok. Hem Metin Ersan abimiz ne de güzel yazmış sevmek zamanında. Ben seni değil, resmini sen benim bütün güzel düşüncelerimi yıkarsın. Ben seni seviyorsam bundan sana ne diyorsun?